Göze görünmesinler de yaşasınlar.
Çocuklara kötü örnek olmasın da yaşasın yani.
Fantazileri bizden uzak olsun da yaşayabilirler. Benim için bir sorun yok.
İnsanları özendirmesin de yaşasın.
Onların zaten kendi mahalleleri var.
Ha bir de gizlileri var. Onlar en tehlikelileri.
Evlenip çoluk çocuk sahibi olanlar var canım. Ama yaşayabilirler bence.
Aman bizden uzak olsunlar da nerede olurlarsa olsunlar.
Gel yapma, gel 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 yapma gel.